Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Green Card başvuruları başladı ve bu başvurularla ilgili eksiksiz, hatasız ve çok basit şekilde nasıl formu doldurup bu çekilişe katılabilirim diyorsanız eğer mutlaka bu videoyu izlemenizi tavsiye edeceğim. Çok kısa şekilde hemen aktaracağım. Bilgisayar anlatımına geçelim.
İnternet sitesinde bu D V program nokta state nokta gov internet sitesini kullanıyoruz. Bir sürü internet sitesi oluşturulmuş ve bunlara kesinlikle inanmayın. Doğru olan resmi kendi sitesi budur. Şimdi burada bir takım uyarılarda bulunmuşlar. İşte fotoğraf düzenleyici var. Direkt başlamak istediğinizde Begin Entry diyebiliyorsunuz. Burada bizden istenen fotoğraf var. Fotoğraf ölçüleri altı yüz altı yüz ve bin iki yüze bin iki yüz. Bunları herhangi bir online yapabileceğiniz ücretsiz bir resim editöründen sağlayabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Mesela bir tanesini yazdım. İlk sırada bu çıktı. Buraya resmi yüklüyorsunuz. Kendi resminizi alıyorsunuz. Mesela ben kendi resmim üzerinden devam edeyim. Bu resim üzerinden devam ettiğimde e, buranın altı yüze altı yüz olması benim için yeterli. Eğer ayarlayamıyorsanız, bazı görsellerde bu ayar görünmüyor. O zaman şu tik atılmıştır. Bunu kaldırın. E, herhangi bir sıkıntı olmayacak. Boyutlandır dediğinizde zaten indirmeye git kısmından e, bunu yapabilirsiniz. Ben boyutlandırdığım için e, o aşamayı atlıyorum. Şimdi size formu doldurup e, bu başvuruyu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hemen giriyorum. Burada bir karakter analizi var. Hemen şunu dolduruyorum. Ee, olduğu gibi yazacağım. Submit diyoruz her defasında. Ee, isim olarak deneyelim. Mesela farklı isimler olsun. Büyük küçük yazmanız fark etmez. Yalnız e, kesinlikle İngilizce karakter kullanmanız gerekiyor. Ee, mesela nasıl bir soy ismimiz olsun? Öztürk olsun ve her şeyi büyük yazalım. Öztürk. Bir dakika. Evet. Şöyle Öztürk yazalım. Ee, first name'de ismimiz. İsmimizde ne olsun? Um, yine iyili bir isim bulalım buna da. Hmm, İlay olsun. Şöyle yapalım. İlay.
diyelim. Middle name, eğer ki middle name'iniz yoksa böyle bir şeye ihtiyacınız da yok. Bu ikinci isimde eğer ki mesela ikinci bir isminiz varsa first name'e bunu ekleyebilirsiniz. Atıyorum İlay Su. İki isminiz var. Onlar first name olarak geçiyor. Ama bir göbek adınız varsa bu da middle name olarak geçer. Buraya belirtmeniz gerekir. Böyle bir ismim olmadığı için ben bunu pas geçiyorum. Şu an daha çok Türkçe karakterli isimler üzerine odaklanıyorum. Female diyelim. Birth date kısmına geliyorum. Female bu arada kadın, male erkek. Ona göre seçim yapıyorsunuz. Birth date kısmında da e, sizin doğum tarihinizi soruyor. Burada da e, normal Türkiye'deki sistemden farklı önce ayı gireceksiniz. Mesela atıyorum Mayıs ayında doğdunuz. Önce ayı, e, sonra günü, e, sonra da yılı gireceksiniz. Şöyle biz bir şey olarak girelim. E, doğduğunuz yeri soruyor. Yani sizin e, pasaportunuzda doğduğunuz yer ne olarak görünüyor? E, mesela e, bu da Sivas olsun. Yine aynı şekilde Türkçe karakter kullanmayacağız. Bir diğerinde de yaşadığınız ülke. Burada da şuradan seçme durumumuz var. Hemen geliyoruz ve şöyle okeyliyoruz. Bir aşağı indiğimizde yaşadığımız ülkeyle alakalı e, herhangi bir yaşadığımız ülke ve doğduğumuz ülke üzerinde herhangi bir farklılık olup olmadığına dair bir teyit istiyor. Eğer ki böyle bir e, engeliniz yoksa, yani yaşadığınız ülke ve e, şu an bulunduğunuz ülke farklıysa bunlarla ilgili detaylara girmeye gerek yok. O yüzden yine olduğu gibi bırakıyorsunuz bunu, yes. E, yedinci kısımda buraya bir fotoğraf eklemesi yapıyorsunuz. Size en başında gösterdiğim o e, fotoğraf e, boyutlandırma kısmından boyutlandırdığım fotoğrafı buraya ekliyorum. E, hemen şöyle yapıyorum ve eğer ki burada e, fotoğraf belirtilen ölçülerde olduysa, yani altı yüz altı yüz ya da bin iki yüze bin iki yüz olduysa herhangi bir sorun olmuyor. E, okeylenmiş bir şekilde geliyor. Ama eğer ben bu ölçülere uymayan bir fotoğraf yükleseydim o zaman bana hata verecekti. E, şimdi buraya bir adres girmemizi bekleyecek ve e, adres line, yani adresin ilk satırına bir adres girelim. Bunda da yine e, mesela Öztürk Mahallesi, um, hmm, ne diyelim, Elif Sokak diyelim. Eğer sığmazsa e, opsiyonel olarak e, adres line ikiye geçebiliyorsunuz. Ona geçelim. E, onda da diyelim ki e, C blok yirmi numara olsun. E, nere olsun? Hmm, Çankaya, e, Ankara diyelim. Ne belirtelim?
Bu benim direkt adres bloğumdu ama e, Çankaya, Ankara diye belirtmeyip aşağıda da belirtebilirsiniz. Ben iki tarafta da hani belirtmek istedim. City Town diyor. Buraya e, ilçeniz neyse onu belirtiyorsunuz. Yine Türkçe karakter kullanmadan. E, bunu belirttikten sonra şöyle aşağıya iniyorum. E, district kısmına hangi şehirde yaşıyorsanız onu belirtiyorsunuz. Posta kodu da e, posta kodunda şöyle bir şey var. E, eğer ki posta kodunuzu bilmiyorsanız posta kodu öğrenme ekranı diye bir şey var. Buradan da yine aynı şekilde il ilçe e, belirterek e, sonrasında sorgulayarak posta kodunuzu öğrenebilirsiniz. Ben şimdi sıfır altı sekiz yüz deyip atıyorum. E, country kısmına geliyorum. Burada e, aynı şekilde ülkeyi soruyor. Ülkemizi yazıyoruz. Eğer siz başka bir ülkede yaşıyorsanız onu belirtmelisiniz. E, şu anda bulunduğum ülkede yine aynı şekilde Türkiye. Bunu da belirtiyorum. E, numara istiyor sizden ama bu da opsiyonel. Eğer e, yazmak istemiyorsanız yazmayabilirsiniz. Eğer yazmak istiyorsanız başına sıfır sıfır doksan deyip sonra beş yüz otuz dört pıt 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 e, yazabilirsiniz. Eğer yazmak istiyorsanız. Burada önemli bir diğer e, basamak da e-mail adresi. E, bu e-mail adresi olayı çok önemli. E, iki kere zaten bizden teyit istiyor. Mesela bunda da ne yapalım? E, e-mail adresimiz hmm, şöyle yapalım. Yine Türkçe karakter kullanmıyoruz. E, Elif Can olsun, doksan dokuz olsun. Hmm, at gmail diyelim mesela. E, aynı mail adresini confirm'ini istemiş. Onu da buraya aynı şekilde yazıyorum. E, ve şöyle ekliyorum. Eğer doğru olduğunu düşünüyorsam devam edeceğim. E, şimdi burada on ikinci aşamaya geldiğimde benden hangi okulda mezun olduğumu soruyor. Burada biraz kafa karışıklığı olabilir çünkü çok fazla seçenek oluşturmuşlar. Biz teker teker üzerinden gidelim bunu. Primary School Only dediği lise altı. Lise ve altı düşünebilirsiniz bunu. High School No Degree dediği lise terk, yani yüksek okul onlar için. Lise terk, no degree, bir herhangi bir diploması derecesi yok. High School Degree dediği şey e, liseden mezun. Yani bu meslek lisesi olabilir, Anadolu Lisesi olabilir, fark etmez. E, vocational School e, dediği de meslek yüksek okulu e, ve bunun için iki yıllık, e, üniversitelerin iki yıllık e, bölümlerini düşünebilirsiniz. Eğer böyle bir yerden mezunsanız bunlar için de Vocational School'u e, işaretleyebilirsiniz. Some University Courses dediği şey ise e, üniversite terk. E, University Degree dediği, eğer dört yıllık bir üniversite mezunuysanız University Degree işaretleyebilirsiniz. Some Graduate Level Courses dediği ise o da aynı şekilde yüksek lisans terk. Master's Degree yüksek lisans mezunu. Some Doctorate Level Courses dediği doktora doktoradan terk. Doctorate Degree'de doktoradan mezun. Sizin için hangisi uygunsa bunu seçiyorsunuz. Eğer ki bir lise mezunu, yani en az lise mezunu değilseniz ve e, farklı bir alanda tecrübeniz, deneyiminiz ve bununla ilgili bir sertifikanız varsa şu aşağıdaki e, visit dediği alandan e, tıklayıp e, burada e, bunu beyan edip başvuruda o şekilde bulunabilirsiniz. Ama eğer üniversite mezunuysanız, şu an öyle devam edelim. University Degree işaretleyip devam ediyorum. Şimdi bir diğer statüye geldik. Bu da on üç. on üç numaraya vermiş. Ee, unmarried dediği şey bekarsanız, evli değilseniz. Married and my spouse is uh, not a U S citizen or U S lawful permanent residence dediği şey de e, eğer ki evlisiniz ama eşiniz e, ne Amerikan vatandaşı ne Green Card sahibi ise bunu seçiyorsunuz. Eğer e, evlisiniz ve e, eşiniz Amerikan vatandaşı veya Green Card sahibi ise bunu seçiyorsunuz. E, divorce dediği şey evlilik, e, yani evlilik bittiyse ve boşandıysanız bunu seçiyorsunuz. Widow dediği şey eğer eşiniz vefat ettiyse bunu seçiyorsunuz. Legally e, separated dediği şey de kanunen e, ayrı olmak, yani kanunen boşanmış olmak, e, ayrı yaşamak değil de kanunen boşanmış olmak. Bize uyan şu olduğu için, yani e, eşimiz Amerikan vatandaşı da değil, Green Card sahibi de değil e, diyorsak eğer ki bunu seçiyoruz. Ben bunu seçtim ve ilerliyorum. E, number of children demiş. Bu da eğer ki e, çocuğunuz varsa üvey de olabilir. E, yani yasal çerçeve içerisinde biyolojik çocuğunuz yirmi bir yaş altında Amerikan vatandaşı olmayan ve Green Card sahibi olmayan bir çocuğunuz varsa onu da buraya yazıyorsunuz. Mesela diyelim ki bu şekilde bir tane çocuğum var. Onu da bu şekilde ekleyelim ve continue diyelim. Şimdi artık eşle ilgili olan bilgilere geçtik. Mesela eşimizin de bilgilerini yazalım. Diyelim ki soy ismimiz Öztürk. First name First name Ali olsun. Middle name'imiz yok diyelim. Ona da doğum tarihine e, Şubat olsun. Önce ayı yazıyorduk. E, Şubat on, e, bin dokuz yüz seksen, seksen diyelim ona da. E, gender dediği eğer eşiniz e, erkekse male, kadınsa female diyoruz. Aynı şekilde doğduğu şehire e, mesela İstanbul diyelim. Eğer burada e, sizin pasaportunuzda doğduğu şehir e, Çankaya, Yeni Mahalle gibi ilçeler yazıyorsa olduğu gibi buraya yazabilirsiniz onu da. E, ne yazdığı önemli. Hangi ülke olduğunu sormuş. Onu da yapalım. Onu da belirttik. Şimdi aynı şekilde eşimizin fotoğrafını buraya ekleyeceğiz. Ben yine e, kendi fotoğrafımın üzerinden devam edeceğim. Onu da böyle ekliyorum. E, hata vermedi. Şimdi e, bir tane çocuk e, dediğimiz için buraya çocuğumuzun ismini gireceğiz. Şimdi onu da yapalım. Mesela Öztürk olsun. E, çocuğumuzun adı da e, Ela olsun. Middle name'i yok diyelim. No middle name diyelim. Onun da doğum tarihine e, önce yine ayı yazıyoruz. sekiz diyelim. Ağustos olsun. E, on diyelim. Ağustos'un onu olsun. Tarihte iki bin on dokuz olsun. E, bu bir kız olduğu için female diyelim. E, buna da doğduğu şehre İzmir diyelim. E, hangi ülke olduğunu sormuş. Hemen bunu da belirtelim. Türkiye. Ee, şöyle. Şimdi çocuğumuzun fotoğrafını istemiş. Şimdi onu, onu da yine kendi fotoğrafımızı yapacağız. Şöyle, ona da kendi fotoğrafımı ekledim size göstermek için. Ve continue diyorum. Şimdi benden e, bu süreçte artık son partta bunların teyidini istiyor. Hemen sayfamızda bunların teyidine bakıyoruz. Adım İlay Su. Yani iki ismim var ama middle name değil bu. Göbek isim değil çünkü first name olarak geçer iki isim olduğunda. Last name belirttim. Female'im dedim. Kadın olduğumu belirttim. yirmi Mayıs'ta doğduğumu söyledim. Ee, doğum yerimi Sivas dedim. Ee, ve e, fotoğraf paylaştım ki bu kabul edilmiş. E, boyut olarak bir sıkıntı olmadığını anlıyorum. Sonra adres bilgilerimi girdim burada. Ee, eğer istersem e, opsiyonel olarak telefon numarası da girebileceğim belliydi. Girmeme gerek yok çünkü e-mail adresiyle zaten bir teyit olmuş oldu. Üniversite mezunu olduğumu söyledim. E, eşimin Green Card sahibi olmadığını ve Amerikan vatandaşı olmadığını belirttim başvururken ve bir tane çocuğum olduğunu. Şimdi eşimle ilgili bilgilere geçtim. Şöyle bir teyit ediyorum herhangi bir şey var mı diye.
Şimdi kızımla ilgili bilgileri teyit ediyorum. Sırayla hepsini artık en son partta size gösteriyor. Eğer buna submit dersem benim başvurum onaylanmış olacak. Ama bu tabii ki bir gerçek bir başvuru olmadığı için bunu devam ettirmeyeceğim. Eğer siz bu aşamaya geldiyseniz submit diyorsunuz ve süreç tamamlanmış oluyor. Aslında her şey bu kadar basit. Hiç gidip de bunlar için danışmanlık alıp bir sürü para vermeye kesinlikle gerek yok. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle sayfayı da göstereyim. Bu arada tekrar ana sayfaya geleceğim. Tekrar o sayfaya bakın diye. Böyle. Buradan giriş yapıyoruz. Yine sorularınız olursa e, paylaşırsanız çok sevinirim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Herkese bol şans diliyorum.